Bugün ne soysak? Bugün ya sorma bize. Ya sorma işte ya. Seni soyalım mı mı? Only you can make na na na. Benim buna daha uygun bir ambiyansım da var. Na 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 na. Ben galiba yavaş yavaş Amorant'a dönüşüyorum anasını. Niye böyle oldu ya? Yavaş yavaş o hayalinizdeki yayıncıya dönüyorum ya. Şuraya ya yarın bir gün, bak yarın bir gün şuraya atacağım duşakabini, küveti. Lak dayayacağım böyle bacağı, anladın mı? Şeyin ağzına, musluğun ağzına. Ayağımla ince bir ayarla ılığı alacağım. Ilığı alırken suyun üstü köpüklü, bet bomba atmışım pembe. Aradan pik diye zamanda var ya kar kayalıkları gibi benimkinin başı çıkacak suyun <laughs> içinden. Sen böyle izlediğin yerden dehşetle düşüneceksin. Allah'ım diyeceksin inşallah ördektir. <laughs> Umarım diyeceksin ördektir, anladın mı? Çünkü hayal et. Bacak burada, öyle yatıyorum. Only you intent. Ne ne ne. Şöyle bak. Heh. Nerede? Kamerayı izle. Heh. Şuradan böyle kar kayalıkları gibi baş gösterecek. <laughs> Hoş geldin yayınıma. <laughs> Yayınıma hoş geldin. Nasılsın? Bu çok oldu. Böyle daha iyi. Yayınıma hoş geldin. Tabii donate'ler yağıyor. Donate'ler yağıyor. İlgimi çekmedi. Aa nasıl olur böyle bir şey? <laughs> Halbuki biz hepimiz burada hastasıyız. <laughs> Adamınkinin tırnağı var. Oo. Konuşuyor bir görsen. <laughs> Çok güzel, yap bunu. İsmimizi yazdırabileceğiz mi? Yani zorlanabilirim bu konuda. Hani mesela adın, adın ne mesela? Ali. Kolay. Tık yazdım. Mesela ismin ne? Ahu. Tık yazdım. Adın ne mesela? Abdurrahim. Hmm. Zor. Zor. Mesela isminize bağlı. İsminize. Mesela mister Çelebi Works. Sıçtım. Bayram yazar mıyım? Abi bayır kısmı kolay. Am kısmı çok kötü bir yere denk gelebilir. O yüzden bu riski almaya gerek var mı? O kıs- yani bence yok. Bence yok. Ama tabii siz bilirsiniz.